Hiç ipucu vermeyeceğim. Kendini o tanıtsın bana. Senin adın ne?
Sihirbaz Duru.
İşte bu. Selam ver, alkışlar gelsin. Yalnız ben Duru'yu tanıyorum. Hayatta bu kadar alkışa numara yapmaz. Kocaman bir alkışlıyor. Duru'cum, şimdi seninle oyunumuza geçelim. Hemen şuradan alalım. Evet. Şöyle şöyle alalım mendillerimizi ve Duru tut bakalım bu mendili, tut şöyle göster. Bu mendil ne renk? Kırmızı, süper. Bana veriyorsun. Bu mendili tut. Sen sor bakalım.
Bu mendil hangi renk?
Bu mendil hangi renk? Beyaz. Süper. Bunu da tutuyoruz. Mavi. Şimdi buraya kadar ilginç bir şey yok. Ben bu esas numara şimdi başlıyor. Bu mendilleri getireceğim. Buradan bağlayacağım ve Duru sana vereceğim. Senden de yapmanı istediğim bunun içine doğru yerleştirmen ama sen bir sihirbazsın. Sana bir sihirbaz çubuğu da vereyim. Bununla birlikte böyle it. Evet, içine doğru it. İt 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 it, aferin, süper süper. Tamam, bu Duru tam ortada dursun. Şimdi Duru şöyle yapalım. Ver elini bana. Karşılıklı oraya geçelim ve sen bir hokus pokus da bakalım buraya. Şimdi çek bakalım buradan içinde ne varmış. Çek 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 çek. Duru'muzun alkışları nerede? Bravo Duru. Gösterdin ustalığını. Kocaman alkışlar sana geldi. Tebrik ediyorum güzel Duru'cum. Evet, oynayacağız. Şimdi bazı oyunları yapacağız ama bazı oyunlarda şimdi biz ilk defa deneyeceğimiz var.